Silvan Projesi Atatürk Barajı'ndan sonra Türkiye'nin en büyük sulama projesi. Toplamda neredeyse 250 bin hektara varan bir sulama. Senelik 2 milyar TL katkı ve 305 bin iş imkanı. Yani Diyarbakır'ı tamamen çehresini değiştirecek bir proje. Şu ana kadar arkamızda duran barajın işte yarın gövde dolgusunun bitmesinin merasimini yapıyor olacağız. Baraj da aşağı yukarı %75 seviyelerine geldi. İnşallah önümüzdeki Ağustos ayında da barajda su tutmaya başlayacağız. Yarın tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımıza yapacağımız programda sadece bu barajla ilgili bir merasim değil, Başlar Barajı, Ergani Barajı, bunların açılışları ve aynı zamanda da Ergani İçme Suyu Arıtma Tesisinin açılışını yapmış olacağız.